Yürüyüşü bile bir başka. Biraz kahraman bir tip. Yüzü her zaman gülen biri.
Bayım dediğim gibi fazla bagaj bedelini ödemek zorundasınız. 50 kilo için 5 pound.
Ceplerini boşaltmaya başla. 50 kilo için 5 pound ödeyeceksin.
Akıllı, becerikli, her soruna çözüm getirebilen biri. Kurnaz yani.
Ne yapıyorsunuz?
Bugün hava ne kadar serin. Valizi şimdi tartar mısınız?
Evet, şimdi tamamdır bayım.
Biliyordum. Teşekkür ederim.
Üstelik çok iyi kalpli olmalı. Yaşlılara yardım etmeyi sevmeli.
Kalkın oradan hadi, hadi çabuk. Kımıldayın, kalkın çabuk, çabuk, çabuk. Gelin, buyurun lütfen, lütfen, buyurun. Rica ederim, buyurun.
Teşekkür ederim.
Ayrıca esprili bir adam. Her zaman herkesi güldürmeyi başarıyor.
Sen, evet sen. Yerinden nasıl kaldırdım ama. Seni de, evet sen yerinden nasıl kaldırdım ama. Sen de, seni de yerinden kaldırdım. Nasıldı? Benden komedyen olur değil mi?
Yani yüzünün gülüyor olması bütün sorunları çözüyor demek. Terbiyeli bir çocuk, üstelik çok akıllı. Yani senin gibi biri diyorsun. Sen kendin gibi biriyle evlenmek istiyorsun.
Benim gibi mi? Bilmem. Bana benziyor olması çok önemli değil. Ama belli meziyetlere sahip olması şart. Sahi, söylesene. Senin Dilşan Ahmet öyle biri mi?
Evet. Kesinlikle öyle biri. Hatta fazlası var.
Tamam ama Dilşan Ahmet'in fotoğrafını görmeden evet demeyeceğim. Dayı? Dayı, kız kardeşin çok kurnaz. Duygusal davranarak beni evliliğe ikna etmeye çalışıyor. Ben değil o çocukla tanışmak, daha fotoğrafını bile görmedim.
Sana hak veriyorum Aaliya.
Abi, sen de onun ağzıyla konuşmaya başladın. Biz onun kötülüğünü istemiyoruz ki.
Sana da hak veriyorum Şabana.
Ne demek bu dayı?
Dinle Aaliya. Ben Şabana ve Gulam Bey'in senin için aldığı kararın doğru olduğuna inanıyorum. Bundan eminim. Onlara güven Aaliya. Ben güveniyorum.
Güvenmem gerekiyorsa buna hazırım. Annemin ve babamın tercihlerine olan inancım tam. Onlar ne istiyorsa o olacak dayı. Söz veriyorum.
Bunu gerçekten mi söylüyorsun?
Buna çok sevindim. Ailen seninle gurur duyuyor. Dinle Şabana. Senden yapmanı istediğim bir şey var.
Ne istersen.
Dilşan'ın fotoğraflarını Aliye'ye göstermeni istiyorum.
Sen hiç merak etme Osman kardeş. Aaliya verdiğimiz söze saygıyla yaklaştı. Biz de kızımızın bu dileğini yerine getireceğiz.
Güzel.
Yarın ona Dilşan'ın fotoğrafını göstereceğiz. Değil mi canım?
Kesinlikle.
Mutlu oldun mu Aaliya?
Mutlu musun?
Hı?
Canım benim, güzel kızım.